Değerli avcı dostlarım, uzun süredir heves ettiğim bir işe giriştim bakalım. Nasip olursa İnşallah daha da ilerletiriz. Öncelikle belirteyim. Ben bu işin ustası değilim. Bu işi yapan, harika fişekler yapan ustalarımız elbette var. <clears throat> Ama ben de az çok bazı konularda tecrübe ettim. Faydalı olabileceğime inandığım birkaç husus var. Onları sizinle paylaşmak için bir video çekmeye karar verdim. Ee, bugün keklik avlarında kullandığım S dört fişeklerin boş kovanlarını kullanacağım. Ee, tahtalı ve keklik avında kullanmak üzere iki üç fişek dolduracağız. Ee, bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Ee, düz kapama yapacağım. Henüz daha yıldız kapama mevzusuna girişemedik. Makineler çok pahalı. Bence gerek de yok şimdilik. Öncelikle kovanlarımı bir haddelemek istiyorum. Şöyle, bunun bir pulu var. Bu pulsuz. Kontrol ettim. Herhangi bir problem yok. Gayet düzgün. Herhangi bir ezilme de yok kovanda. Kaç gram? otuz gram. Havalar daha sıcak gidiyor şimdi. otuz gram. dört beş altı numara karışık saçmalarım var. Hoşuma gitmeyen fişeklerden söküp karışık bir şey yapmıştım. Onu dolduracağım. otuz gram. Havalar daha sıcak.
Bende de videolarımı takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur. Ataneo var. Ataneo'lar yüksek gramajı pek sevmiyor. İnce saçma seviyor. Zaten ben de sevmiyorum yüksek gramaj. Gereksiz yere kendinizi hırpalamaya hiç gerek yok. Avın hakkı neyse onu atmak gerekiyor. Bence on on beş derece sıcaklıklarda otuz gram dört numara, beş numara, altı numara, hatta altı numara ideal. Şimdi tamam. Şimdi ben kovanlarımı kesmek için şöyle bir aparat yaptım. YouTube'da birkaç arkadaş anlatmış. Gayet de güzel anlatmışlar. Şöyle bir kesik açıyoruz buraya. Şöyle sabit tutup şöyle çevirince zaten kovan da zaten R C'nin kovan olduğu için yumuşak. Bazen kaçırabiliyorum. Şöyle. Gayet düzgün. Kapsülümüzü takalım. altı yüz seksen sekiz kapsül kullanacağım. Barut da Sterling fişeklerden söktüğüm otuz dört gramlardan söktüğüm barutu kullanacağım. Pek barut ismi vermek istemiyorum. Çünkü ölçü de vermek istemiyorum. Tavsiye de vermek istemiyorum. Sadece az çok bir bilgi birikimim oldu. Onları paylaşayım istiyorum sizinle. Yani bu videoyu izleyen fişek dolum ustalarımız varsa videonun altlarına yorum yaparlarsa sevinirim. Evet, kovanımızı kestik. Kapsülümüzü taktık.
Ben bir elli koyuyorum. Kesinlikle tavsiye değildir. Tamamen kendi seçimimdir. Biraz sert patlayan bir barut olduğunu biliyorum. bir elli, bir elli iki çok önemli değil. Bunlar trap fişeklerinden söktüm tapalar. Bunlar da sterlinglerden söktüm tapalar. Ben tapanın kulaklarını açıyorum böyle. Grupmana da etkilediğini düşünüyorum. Kulak tapasının açılmaması. Saçmamız burada. dört, beş, altı. Karışık. Elimizde bu var. otuz gram dolduracağım. Tahtalı fişeği. Tamam. Buradan bunu kapak kesmek için beş kuruş. Bildiğimiz beş kuruş. Şöyle. Vallahi keyifli bir iş. Tabi dikkatli olmak lazım. Dolum yaparken sigara içmeyin. Ee, geçen bir video gördüm. Adam yanında barut şeyi açık. Barut koyduğu kabı açık. Mumla fişekleri düzeltiyor. Mumun altına tutmuş fişekleri üstüne. Fişek düzeltiyor. Allah korusun bir şey yapsa, alev alsa sıkıntı. Ee, otuz gram işte dört, beş, altı. Biraz değişik oldu ama olsun. Çok da problem değil yani. Ee, kıvrımların güzel olması için ben hafif yağlıyorum bir de böyle. Kırılma olmaması için. İlk defa bu kovanı kullanacağım. Bilmiyorum nasıl.
Şöyle sıkıyorum. Saçma sesi geliyor. Biraz daha sıkıyorum. Çok sıktığım zaman şu kapsülün oradan bazı kovanlarda şişme yapıyor. Evet. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Gayet estetik duruyor. Evet. Bu tahtalı için bir şey oldu. Bir tane daha dolduralım. Ayağa kalkayım şunu. Evet, güzel. Evet, kapsülünü takıyorum. Gerçekten kaliteli kovan kendini belli ediyor yani. Kaşığımız nerede? Evet. Burasını alalım. Yine dört beş altı. otuz gram.
Yorum yapmayı da unutmayın. Özellikle bu işle uğraşan ustalarımız, İlla vardır bir eksiğimiz, kusurumuz, önerisi olan varsa lütfen yorum yapın. Benim için önemli. Eleştiriye de açığım. Tabi adabıyla. Geçen sosyal medyaya bir kaçırdığım tavşanın videosunu attım. Yakındı. Tüfeğin açı ayar pullarıyla alakalı bir problem vardı. Vuramamıştım. Aşağı yukarı yani iki yüzün üzerine yorum yapıldı. O avı bırakmamı isteyenler. Yok kayayı vurdum. Yok bilmem ne. Eh, olur sen dedin diye avı bırakayım ben. Ne güzel. on beş on altı seneden beri ben avcılık işiyle uğraşıyorum. Mesleğim değil. Ama tutku. Yaşam tarzı. Spor değil avcılık bu arada. Spor demeyin. Spor derseniz bazılarının ağzına laf vermiş olursunuz. Ya, elimdeki tapalar kısa olduğu için, otuz dört gram tapası olduğu için fişeklerin boyu da hali, haliyle kısa oluyor. Çok da önemli değil. Çifteyle atacağım zaten. Evet. Gayet güzel. Benim için önemli olan, hatta biraz daha şunun etrafını hızlı çevirerek şöyle ütülermiş gibi yapalım. Şöyle yaparsanız düzeltiyor. Evet, iki güzel fişek yaptık ya. Ördeği de atabilirim aslında bunu. Tam ördek fişeği de oldu. Böyle ördek sezonunun açılışında kullanabileceğim bir fişek oldu yani. Biraz kısa oldu boyları. Çok önemli değil. Bilmiyorum, fişek boyu kısa olursa fişek yatağına uzun vadede zarar veriyormuş falan diye bir şeyler yazmış biri de geçen. Bu konu hakkında da görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Hazır daha önceden haddelediğim kontrolünü yapayım şöyle. Güzel. Bir tane keklik fişeği dolduralım.
Keklik için gene otuz gram yedi buçuk numara, yedi numara. Oo, çok oldu. İnşallah kışın, hatta bu fişeklerle fırsatım olursa ava gideceğim. Eğer ava gitmeden önce bu videoyu yayınlamazsam bu videonun sonuna da eklerim. Vurabilirsem bir şeyler. Şöyle. Plastik kapaklar satılıyor aslında. Mika kapak. Onlara kırılıyor falan dediler. Bir de ben böyle el işçiliğini seviyorum. Sanki böyle daha nostaljik duruyor. Rahmetli dedemin doldurduğunu hatırlamıyorum ama malzemeleri vardı. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Malzemelerini karıştırmayı severdim. Bu da keklik bir şey oldu. otuz gram yedi buçuk numara power tapa. Havalar soğuyunca bir tapaya geçebilirim. Çünkü şu anda keklik çok uzak kalkıyor. Ya da sık araziye girersem. Bunu ben bazen yağlıyorum, bazen yağlamıyorum. Sanki yağlayınca kıvrımlar daha oval oluyor. Dediğim gibi bu işin ustası değilim. Meraklısıyım sadece. Ee, bu işi hakkıyla yapan bir sürü usta var. Onlar, onlar da videoyu izlerse, yorum yaparsa tavsiyelere açığım. Eleştirilere de açığım.
Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi ben geçen bir şey fark ettim. Saçmayı doldurduğunuz saçmadan sonraki kalan mesafeyi kısa tutup kıvırıyorsunuz. Evet, kıvrılıyor ama e, fişekliğe soktum geçen. Fişekleri bir çıkardım, buralar açılmış. Muhtemelen sıcaktan veya genleşmeden buralar açıldı. Ben şöyle bastırdım, saçmalar döküldü. Ona dikkat etmekte fayda var. Yani. Evet. Ne yaptık? İki tane güzel, yakışıklı, bence yakışıklı tahtalı fişeği doldurduk. Düz kapama. Yıldız kapamaya belki ileride bir makine alırsam. Gerçi makine alsak ne olacak? Barut bulamıyoruz. Yani bulsak da fiyatları çok yüksek. Ee, fırsatçılar stok mu yapıyor artık, ne yapıyorsa. İki tane tahtalı fişeği doldurduk. Karışık saçmalar vardı elimde. dört beş altı numarayı karıştırmıştım. Ee, otuz gram dört beş altı numara power tapa. Ee, valla bu fişekle otuz otuz beş metrede güzel sonuç alınabileceğini düşünüyorum ben. Tabi havanın sıcaklığına göre de değişebilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz alt tarafta bulunan beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara değerli görüşlerinizi bildirmeyi, belirtmeyi unutmayın. Çünkü önemli. Yorumlar çok önemli. Ee, Av ve Doğa Günlükleri adında Facebook ve Instagram sayfamız da var. Oradan da avlarımı, bu tip çalışmaları takip edebilirsiniz. Fırsat buldukça video çekiyorum. Fırsat buldukça ava gidiyorum. Ee, şimdiden herkese rastgele. Allah'a emanet olun.